Merhabalar arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Şimdi gelelim bizim ufak uyuza. Katmer, nerelere gittin sen? Nerelere gittin? Ah ah. Bakayım Asuzu da gitmiş mi? Tüh, o gitmemiş. Arkadaşlar bu hisseyi biz ne zamandan beri takip ediyoruz? Hemen şöyle göstereyim. Şimdi zaten bunun ufak bir analizi vesairesi vardı. Bakın geriden gelen dünyanın çizgisini çektik, desteğine baktık, kösteğine baktık, hepsine baktık. Ama aslen bizim takip ettiğimiz alana geleyim. Şimdi bu alan, bakın görüyorsunuz, bizim neden ilgimizi çekmişti katmer? İki sebebi vardı. Bir, çok güzel bir sıkışma yakalamıştık. Yani sıkışma gerçekten idealdi. Çünkü hem trend hem de Fibonacci desteği sıkıştırıyordu. Yukarıdan gelen düşen aynı şekilde bunların arasındaydı. Bir bu. İki de bu otomotiv araç üreten e, hisselerin, şirketlerin bir yürümesi, böyle bir canlanmasıydı. Mesela aynı Katmer'in listeye geldiği zamanlarda Asuzu'yu söylemiştik. Asuzu'yu ben söylediğimde bu kağıt daha buradaydı bakın. Tam buradaydı. Buradan buraya o da bir yüzde yirmi beş getirdi. Tam da dediğimiz yerden buradaki direncinden satışını yedi. Yani nokta atışı arkadaşlar. Şimdi biraz övüneceğim bununla, kusura bakmayın. <laughs> Bu kadar nokta atışını bulamazsınız yani. Kolay kolay şuna bak. Döndüğü yere bak. Bu yani. Teknik bu işte. Teknik böyle olunca kafa rahat oluyor. Vah gitti, vah düşüyor diye paniklemiyorsunuz. Çok rahat oluyor her şey. Şimdi Katmer'e gelelim. Katmer arkadaşlar, buradaki sıkışmanın sonunda bakın şu bölgede söyledik. Ona da bir bakalım şöyle hatta. Buradan buraya da sanki bir yüzde otuz yedi var. Hey maşallah yani. Neyse yani o vakti, o vakte gelene kadar çok aldık sattık bunu. O yüzden tamamının kredisini hadi almayayım ama ben demiştim diyeyim yani. Şimdi arkadaşlar buradaki sıkışma kırıldıktan sonra burada bir formasyon oluştuğunu gördü gözümüz. Burada bir yatay vardı. Bakın burayı kırarsa sağlam gider demiştik. Burayı kırdı. Şuradaki üç elli beş Fibo'ya dayandı. Fibo'yu kıramadı. Dikkat demiştim, şu üç kırk iki bölgesine onaya gelebilir. Burayı kırdığı için diye söylemiştik. Yani mümkün, çok mümkün. Bir düşer gibi yaptı. Ondan sonra bastı yukarıya. Mesele bu. Yani aslında sadece hedeflerini gerçekleştiren bir hisseyle karşı karşıyayız. Daha fazlası yok. Bakın burada bir yüzde sekizlik bunun bir ilk hedefi var. Ne tesadüfse, ne tesadüfse tam da Fibo'nun üzerine geliyor yani. Allah Allah. Uyuz muyuz dediğime bakmayın arkadaşlar. Bu kadar sistemli giden hisse az görürsünüz. Ama sabır işte. Sabır önemli. İki gün gitmeyince hisseyi şeytan ilan ediyoruz. Ondan sonra gidince de vah ben kaçırdım oluyor işte.
Sabır diyorum, sabır. Boşuna almıyoruz bunları. Hepsinin bir hedefi var. Hepsinin bir zamanı var. Bütün hisseler için geçerli bu. Biri gider, öteki bakar. Öteki gelirken öteki gider. Unutmayın. Şimdi bu arkadaş için, ya bu tavandı bu arada. Tavandan geri gelmiş. Ta dörtlere kadar satış yemiş. Yani çok şaşırtıcı değil açıkçası. Şöyle dört civarında kapamışsın. Yani bundan sonra ne yapacağı aslında katmere bağlı arkadaşlar. Yani şöyle bir çizgisi var. Buraya gelmek isteyebilir. Şuraya dokunabilir ama asli direnci bu arkadaşın dört kırk altı bölgesinde. Bunu söylemiştim. Yani buradan sonra biraz dikkatli olmakta fayda var. Yani dört yirmi dörde kadar gelmiş. Buraya bir yüzde beş falan bırakmış herhalde. Şöyle aynen öyle. Kuvvetli direncimiz dört kırk altı bölgesinde diye söylemiştik zaten daha önceden. Yani çok güzel kırdı etti gitti. Ama tavan bozdu. Orada bir düşündürmedi değil beni şahsen. Buradaki görünümde yani şu çizginin altına düşmesin. Bakın bu trend var ya. Bu trendin altına düşerse he, acaba fazla mı geri gelecek diye bir düşünürüm. Yoksa buraya ulaşamadan, nefes yetmeden mal mı boşaltıyorlar diye düşünürüm mesela. Şöyle bir şey yapacak olsak o çok aşağıdadır tabii. O da aşağı yukarı buraya tekabül ediyor. O yüzden şu çizgiyi kırmasın. Bakın bu çizgiyi çizin kendi grafiklerinizde. Nereden başlıyor? Bakın otuz Aralık dört saatte otuz Aralık sabah dokuz mumundan başlıyor. Şuradaki temaslarla ekranı açın, yandan kendiniz çizin. Burayı takip edeceksiniz. Buranın altına hacimli kırılım geliyor mu gelmiyor mu? Burası neresi? Ben size söyleyeyim, üç yetmiş sekiz yarın için. Burası önemli bir sayı olacak sevgili katmerciler. Ama mesela bıraktığı yer dört. Tavan ne? dört kırk değil mi? Buradan şöyle buradan itibaren dört kırk. Nereye çok yakın? Aa, Fibo direncine çok yakın. Yarın böyle bir tavana gider gibi olup ondan sonra pat aşağı doğru basma durumu mesela çok şaşırtmazdı beni. Bir bakarsınız tavan görünüyor ise ondan sonra bir başlarlar aşağı doğru. Bir günde yüzde yirmi hareket göreceğiniz nadir durumlardan biri gerçekleşebilir öyle bir hal içerisinde. O yüzden bu dirence dikkat ediyorsunuz. Bir bu, iki de bu trend. üç seksen bölgesi. üç yetmiş sekiz, üç seksen. Bu ikisinin arasında tam şu an muallakta kendisi. Yarın ne yapacağı? Yani tavan dört yirmi dört kitlemiş olsa yarına kalacaktı yine aynı şekilde ama şu an tam ortada arkadaşlar. Katmercilere o yüzden dikkat diyorum. Yani şu trend bir, bu iki. Başka bir şey yok aslında söylenebilecek.
Şurayı bir kırsa burada acayip bir şey yapmaya kalkışabilir. O da ihtimal dahilinde ama yani bakın bundan mesela daha önce bahsetmiştim. Arkadaşlar. Burada kuvvetli direnç var. Dikkat diyoruz mesela. Aa kırdı diyorlar. Daha da gidecek edecekmiş demek ki. Aa, bir gün böyle şey yapıyorlar. Bir gün eğiliyorlar insanı. Ondan sonra pat diye bir vuruyor aşağı. Hadi bakayım topla toplayabiliyorsan. Şuna bak. Daha yani katmerde olmuş bir şeyden bahsediyoruz. Şuna bak. yüzde otuz sekiz marjı oluşmuş. Aa kırdı burayı. Daha da gidecek diyorsun. Buralarda temkinli olmakta fayda var arkadaşlar. Yani boşuna çığırmıyoruz. Burada bir altı yüz on sekiz kuvvetli dirençtir. Şimdi bu arkadaş yarın tavana kitlerse, bakın tavana kitlerse bu da şuraya doğru bir çanak yapmaya çalışabilir. Ondan sonra satış gelme olasılığı yüksek. Zaten çok bile gitti bana sorarsanız. Bu dört kırk altıyı o yüzden ateşte takip ediyoruz. E, katmerciler için yüzler gülüyor ama dikkat edin. Zaten bakın tavandan gelmiş bozmuş buraya kadar. Boşuna demiyorum yani. Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin arkadaşlar. Neydi felsefe? Destekte al, dirençte sat. Destekte al, dirençte sat. Şu an için en mantıklı gördüğüm benim şahsım adına tabii ki. Sizin, yani hep söylüyorum bunu, borsada herkesin farklı stratejileri vardır. Yani en güzel kısımlarından birisidir borsa işinin. Hiçbir zaman tek bir tane şeyle çalışmazsınız. Tek bir strateji, tek bir yöntemle. Herkesin farklı farklı kendine göre yolları vardır. Mesela ben teknikle daha ağır çalışıyorum. Sadece temelde çalışan insan da var mesela. Örnek veriyorum. Örnek veriyorum yine. Arçelik'in mesela adı çok gezmeye başladı bugün ortalıkta. Ne, ne hikmetse yani birden Arçelik Arçelik diye söylenmeye başladı. Daha yakın tarihte Arçelik'i listemize almıştık hatırlarsanız. Almıştık yüzde sekiz marjını aşağı yukarı görüp ondan sonra güle güle demiştik kendisine. Çünkü direnç vardı. Biz desteğinden bulmuştuk, direncinden güle güle demiştik. Taktik bu bizim için. Bu kanalın mottosu bu. Sizinkisi neyse tamamen kendi kararınızdır, kendi yönteminizdir. Biz burada böyle çalışıyoruz ama ben en azından. Teknik arkadaşlar, teknik. O Twitter'daki tweet'i görenler vardır. İşte teknik bu diye. O bizim mesele o. Katmer için söylediğim şeyler aynen geçerli. dört kırk altı direnç. Hadi şuraya yazmış olayım. Görüntüyle dursun. Şöyle üç yetmiş sekiz de trend desteği bu bölgedeki. Tam şurada bakın. Bunun altı üzebilir. O yüzden dikkat ediyoruz. Yarınki açılış önemli Katmer'in hikayesi için. Halimiz böyleydi arkadaşlar. Gayet güzel bir marj yakaladığımız zaten gördünüz. Ya ben bir şuradan söyledik hisseyi ya. üç sıfır dokuz falandı yani. Bunu ya şurada söylemedim, burada söylemedim, şurada söylemedim, şurada söylemedim, burada söyledim bakın. Niye? Çünkü sıkışma var. Sıkışma var. Bu kadar. Buradan buraya bir yüzde on vardı. Buradan verdim, buradan aldı. Oh maşallah.
Tekniği takip edene çok zor şeyler değil bunlar arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Yarın dikkatli olun katmerciler.